Bismillahirrahmanirrahim. Şiir. Başlık şiir. Bir çocuğun utana utana gelişi. Sıcak günlerden sonra rahmetlerin inişi. Karların savruluşu, kelebeğin uçuşu. Bir diken dalında kuşun duruşu. Şafak sökümü, güneşin karşı dağlara vuruşu. Bir kuzunun anasının ardından gidişi. Derin derelerden çakal seslerinin gelişi. Taputun gıcırtısı, mezarın sessizliği. Annenin süzülen yaşı. Bunlar hep şiirdir. Birden akla geliveren beyit. Şu dağlarda geze geze yoruldum. Kendi silahımla kendim vuruldum. Hasta bir çocuğun nasılsın sorusuna iyiyim cevabını verişi. Yarı mütebessim, yarı mahcup kalkan bir öğrenci eli. Düz bir yolda at süren delikanlı. Küçük torununun elinden tutmuş gülen bir nine. Kınalı bir elin, vakur bir gelin görüntüsü. Çiftini süren, terini silen bir köylü. İçli bir kaval sesi. Alev alev yanan bir türkü. Gözden süzülüveren iki damla yaş. Yüksek ilkeler arayan zihin. İncecikten bir hüzün. İşte bunlar hepsi şiirdir.